Ben Nurcan, hoş geldiniz. Biz üç kişilik bir aileyiz. İsmet eşim, bir de kızımız var. Burası en sevdiğim köşe. yirmi iki senedir tekstilde çalışıyorum. Tahmin ederseniz stresli bir iş. Eve girdim mi günü geride bırakmak, ailemle olmak isterim. İşte burası orası. İlk geldiğimizde sıfırdan başlayıp her şeyi kendi ellerimizle şekillendirdik. Evle ilgili detaylara çok önem veririm. Mobilya seçmek, evde neyi nereye koyacağımıza karar vermek, istediğimi bulmak her zaman çok kolay değil. Biz aradığımızı Vivense'de bulduk. Hızlıca o işleri hallettik. Evde ne varsa hep bize göre olsun. İsmet'in de benim de içimize sinsin isterim. Bu konularda Vivense'yle işimiz çok kolaylaştı. Sonuçta her gün burada başlıyor. Burada birlikte bitiyor. Bizim hikayemiz de bu evde yazılıyor.